Artık çok geç oldu. Zaten artık araba da gelmez. Uyku vakti geldi demek ki örümcek ailesi. Şöyle bir uy... Ha? Bu sesler ne be? Ne oluyor lan yine dışarıda? O? Ana! O ne be? Ana bir dakika, bu asayı tanıyorum ben. Siz de biliyor musunuz bu asayı? Dur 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 şunu bir durdurabilirsem eğer. Örümcek ailesi buraya. Bir dakika gel, bir, bir yerinde dur, bir yerinde dur. Şunu bir tutabilsem. Ana ne oluyor lan, ben bunu biliyordum. Allah dur tut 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 şunu bir tut. Gel lan buraya, gel lan buraya. Kaçma kaçma kaçma. Örümcek ailesi bu sihirli asa değil. Ha nereye gitti be? Enes haber etsen mi? O da evinde uyuyor. Ha burada burada. <gasps> Örümcek ailesi bu niye buraya geldi be? Bu dokunduğumuz zaman bir şey olur mu ki? Dokunuyor mu? Örümcek ailesi bunu almaya çalışayım mı? Dokun diyenler şu an beğen tuşuna bassın bakalım. Yorumları da iki yazsın bakalım. Kimler dokunmamı istiyor? <gasps> Abi sihirli asa, sihirli asa. Acaba beni zengin yapabilir mi ki? Dokunayım mı? Örümcek ailesi dokunayım lütfen. Bakar mısınız şuna? Çok güzel gözüküyor. Dokunayım mı? Dokun, tamam o zaman dokunalım şöyle. Ha? Ne? Ne? Yine beni götürüyor. Allah Allah, bu sefer bu niye beni buraya? Allah'ım ben bunu biliyorum, ben bunu biliyorum. Acaba kimin çocuğu olacağım? <gasps> Allah. Allah'ım inşallah iyi birinin çocuğu. Lan neye dönüşüyorum? İş adamım oldu. Allah Allah gidiyorum.
Sana inanamıyorum. Gerçekten oğlumuzu kaçırdığına inanamıyorum. Elimizden nasıl kaçırabilirsin?
Aşkım ne yapayım? Sonuçta ona
Arkadaşlar şu an videoya like atmayı, kanalımıza not bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Eğer kanalımıza abone olursanız ekranda isminiz gözükecektir. Yorum yazmayı unutmayın çünkü yorumlarda ekranda isminiz gözükebilir. Haberiniz olsun. İyi seyirler.
Iron Man kıyafetlerini verelim diyen sendin. Ve giydiği zaman direkt kaçtı. Elimde tutamadım. Ne yapayım? Çok güzel Iron Man kostümü var ve makinelerim çok iyi.
Ben onu bu Iron Man yarışması için ver demiştim. on sekiz yaşına geldiği zaman vermesi gerektiği konusunda kararlıydım. Ama yarışma için bir günlüğüne giysin demiştim ve sen onu elinden kaçırdın. Şimdi ne yapacağız?
Bilemiyorum. Ha? Ne oluyor be?
Ah nereye düştüm?
Aa, ne kadar da benziyor bize, görüyor musun? Bir tek maskesi, yüzü değişik ama olsun. Baksana kıyafetler ne kadar da iyi.
Sen nasıl olabilir ya? Aa bir dakika. Aklıma çok güzel bir fikir geldi.
Ne oluyor be?
Aa, benimki de ne?
Ne, ne fikri geldi be? Ne oluyor?
Seni sahiplensek ve bizi temsil etsen olur mu yarışmada?
Ne yarışması ya? En yetenekli demir adam sensin yarışması mı?
Bu yarışmaya katılsan olur mu? Eğer katılmazsan seni çok güzel benzetirim.
Ha, ha, tamam tut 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 tamam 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 tamam.
Aşkım korkutma oğlumuzu. Hadi bakalım yürü yürü, yarışma başlıyor.
Tamam tamam Allah'ım ya, yine aynı şey oldu. Ama demir adamım ve kıyafetlerim de var. Oha uçabiliyor muyum?
Sen demir adamın oğlusun. Tabii ki de uçabilirsin.
Allah çok iyi. Tam o zaman hünerlerimi yarışmada gösteririm. Onları yenerim değil mi örümcek ailesi?
Evet, yirmi altıncı geleneksel en iyi demir adam benim yarışmasından hepinize merhaba. Bugün demir adamlarımız burada.
Kendi kıyafetlerini geliştirmiş ve en yetenekli demir adam olma yolunda bizlere hünerlerini, yeteneklerini gösterecekler. Ve sizler de bunları değerlendireceksiniz siz değerli izleyiciler ve telefonları, tabletleri başındaki değerli izleyicilerimiz. İsterseniz oylarınızı kullanmaya başlayabilirsiniz. En yetenekli oğul benim oğlum. En köşedeki, ona vereceksiniz, tamam mı?
Ay bir dur, önce bir ne yaptığını görelim, ona göre yaparız ya.
He, ne bilelim senin yeteneksiz oğlunun ne işe yaradığını, ne işler yapamadığını.
Göreceksiniz o zaman neler yapıp neler yapamadığını. Elinden her iş gelir. Evet, şimdi oylarınızı kullanabilirsiniz. Buradaki demir adam güçlü, o kazansın diyenler şu an beğen tuşuna bassın, finale kalsın diyenler. Buradaki demir adam finale kalsın diyenler şu an beğeni tuşuna bassın. Evet, buradaki demir adam finale kalsın diyenler şu an beğeni tuşuna bassın. Sizler de oylar atmayı unutmayın. Buradaki demir adam finale kalsın diyenler şu an beğeni tuşuna bassın. Beğeni tuşlarınız şu an sayım için başladı. Evet ve şimdi ilk oyunumuza geçelim. İlk oyunumuzda kendi robotlarını, yani kıyafetlerini nasıl robotikleştirdiyseler köylüleri de robotikleştirmelerini isteyeceğim. Sizden dört tane gönüllü istiyorum. Sizleri birer robot muhteşem köylü yapmalarını isteyeceğiz. Bakalım başarılı olabilecekler mi? Kendi kıyafetlerini geliştirmişler. Bakalım sizleri geliştirebilecekler mi? Şimdi kimler gelsin bakalım? Kimler gelmek istiyor?
Ben geleceğim, ben geleceğim.
Ben de gelmek istiyorum. Ben de robot olmak istiyorum. Ben de istiyorum. Ben de istiyorum.
Ben de istiyorum.
Dört tane gönüllü köylü çıktı. Şimdi küçük Iron Man'ler başlasın bakalım köylüleri robotikleştirmeye. Evet, birinci Iron Man'in robot köylüsüne bakıyoruz derken robotu küçültmüş.
Bu beni küçülttü, nasıl küçülttü? Ben büyümek istiyorum, ben robot olmak istiyordum. Kurtarın beni.
Ee, seni yarışma sonunda düzelteceğiz. Sanırım yanlış anlamış Iron Man'imiz. İkinci yarışmacıya bakalım. <clears throat> İkinci yarışmacı köylüsünü gerçekten güzel bir robotlaştırma işleminden geçirmiş ve gözünü, kollarını ve ayaklarının bir kısmını elektronikleştirmiş. Bravo. Oo, üçüncü yarışmacımız ise gerçekten bir Iron Man köylü yapmış. Bravo. Bayağı güzel. Dördüncü yarışmacımız da evet kendi köylüsünü gerçekten robotikleştirmiş.
Örümcek ailesi yapabildiğimi yaptım.
Ve oylamalar sonucu kazanan, bu oyunu kazanan üçüncü yarışmacının köylüsü. Çünkü gerçekten Iron Man'e benzetmiş. Bravo.
Hayır ya, hayır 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 hayır. Son iki yarışmayı kazanacağım, göreceksin örümcek ailesi, iki bir yeneceğim şunu.
<laughs> Sen öyle san.
Evet, şimdi ikinci yarışmaya geçiyoruz. İkinci yarışma ise güzel büyük bir patlama olacak. Yarışmacılarımızdan bize görkemli, güzel roket atarlarla, bombalarla güzel bir patlama istiyoruz. En büyük patlamayı yapan kazanır. Hadi bakalım. Birinci yarışmacımız geliyor. Evet, roket atarını kullanıyor. Evet, şu güzel bir patlatmaydı. İkinci yarışmacımız gelsin. İkinci yarışmacımız ne yapıyor? Evet. Oo, gerçekten. Üçüncü yarışmacımız ne fırlatıyor? Bir bomba fırlattı. Bakalım ne işe yarıyormuş görelim. İnanılmaz, inanılmaz. Gerçekten bu gerçek mi? Üçüncü yarışmacı neler yap? Şimdi dördüncü yarışmacımız ne yapıyor? İki tane bomba fırlattı. Ne işe yarıyor? Ne olacak? Oo, inanılmaz, ne oluyor? Garip bir şey. Oo! Üçüncü yarışmacının yaptığı büyük bomba artı bir de kara delik. İnanılmaz, gerçekten inanılmaz. Mükemmeldi. Bu da çok güzel bir bombaymış. Yıkım istiyorduk, yıkım istedik. Üstelik sürekli içine çeken bir kara delik, inanılmaz. Gerçekten güzel bir patlamalar gördük. İstediğimiz de buydu. Fakat üçüncü yarışmacı ve dördüncü yarışmacı arasında arada kaldık. Fakat hala kara deliği orada olmasına rağmen üçüncü yarışmacıyı üzülerek puan veremiyorum çünkü senin yaptığın patlamanın üstüne bir de kara delik ekledi. O yüzden dördüncü yarışmacıya bir puan daha gidiyor. Şu an durumlar bir bir sıfır sıfır. Aslan oğlum benim be. Şimdi üçüncü yarışmamız ise kendilerini geliştirmelerini isteyeceğim. Büyümek, küçülmek veya büyük kaslı olmak, kendilerine roket eklemek gibi bir şey. Hadi bakalım. Evet, birinci yarışmacı kendini ne yapıyor? Geliştiriyor. Ee, kafasını büyüttü, bir de kollarını büyüttü. Tamam, bir sonrakine bakalım. İkinci yarışmacımız bakalım kendini ne yapacak? Evet, ikinci yarışmacı kollarına kas, bacaklarına kuvvet, kendini geliştirdi, daha da güçlendi, güzel. Bakalım üçüncü yarışmacı ne yapacak? Üçüncü yarışmacı ise kendini dev gibi yaptı. Güzel. Dördüncü yarışmacı ne yapacak bakalım?
Örümcek ailesi bana inananlar şu an beğeni tuşuna bassın çünkü çok güzel bir şey deneyeceğim. Ama sizin desteğinize duyuyorum, ihtiyaç duyuyorum örümcek ailesi. Lütfen şu an beğeni tuşuna basmayanlar hemen beğeni tuşuna bassın çünkü çok desteğinize ihtiyacı var. Çünkü çok zor bir şey yapacağım.
Ne yapacak acaba?
Hadi, hadi,
Ne oluyor be?
hadi, işte.
İnanılmaz! Gerçekten bunu yapabildi mi? Ve en gerçekçi Iron Man mi yaptı kendini şu an?
<laughs> Nefessiz kaldım. Evet, oylar sizin elinizde. Siz hangi Iron Man'in kazanmasını istiyorsunuz? Yorumlara yazın örümcek ailesi. Ve siz de buradaki köylüler oylarınızı verin bakalım. Evet, oylama sayılıyor. Başladı. Helal olsun oğluma. Helal. Oylama sayımları bitmek üzere. Ve bitti. Şimdi kazananları söylüyorum. Evet. Kazanmayanlar ise siz de sizsiniz. Puanlarınız çok düşük. Siz ikiniz. Siz ikiniz arasında gerçekten zorlandık. Oylar neredeyse eşit derecede. Ama bir farkla buradaki yarışmacımız kazandı.
Ne? Gerçekten mi?
Oyumu ben ona atmıştım. Şuna baksana, en gerçekçi Iron Man o oldu. Bence o kazanmalıydı ve kazandı.
Aynen doğru diyorsun.
Aha, ben kazandım örümcek ailesi, işte bu be, işte bu. O, lan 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 ne oluyor? Bekle bekle, kimsenin ön gözünün önünde dönüşmeyeyim bari şurada. Allah, gidiyorum ben.
Nereye gidiyorsun?
Allah, bir şeyler oluyor şu an, normal bile göremiyorum. Oo.